On bir ilimizi etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlarım, bugün burada sadece sekiz pırıl pırıl subayımızın haksız ihraç edilmesini konuşmuyoruz. Aynı zamanda yıllardır türlü bahanelerle Mustafa Kemal Atatürk'ten rahatsızlığını gizlemeye çalışan bir zihniyetin aslında ne kadar büyük bir korku içinde olduğunu da görüyoruz. Buradan meclise baktığımızda sağımızda üç kadın meclis üyemiz, solumuzda ise üç katı kadın meclis üyelerimizi görüyoruz. Kadınların yükselişi, iradeleri, azimleri her geçen gün daha da güçleniyor. Ve işte tam bu yüzden korkuyorlar. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından beslenen bu gençler, kadınlar, subaylar, akademisyenler, işçiler, çiftçiler, bu ülkenin her kesiminden cesur insanlar korkuları gerçeğe dönüştürüyor sevgili arkadaşlar. Çünkü Atatürk bir kişinin, bir dönemin ya da bir rejimin değil, bu milletin ruhudur. O ruh engellemeye çalışıldığı her yerde doğuyor ve büyüyor. Ve asıl meseleye gelelim. sekiz pırıl pırıl subayımızın ihraç edilmesi. Ama içlerinden üç tane genç kadın subayımız, üç. Onların bulundukları kuvvet komutanlıklarında birinci olmaları, çakı gibi duruşları, çakmak çakmak bakan gözleri içimizi titretiyor ve güven veriyor. Çünkü onlar Atatürk'ün "Hey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeyi değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın" sözünü kendine destur ediyorlar. Çünkü bu yol karanlığa değil, Atatürk'ün aydınlığa çıkıyor. Bu, bu ve bizler o aydınlık yolda yürümeye devam edeceğiz. İçinizdeki sıkıntıyı gizlemeyin. Çıkın ve açıkça söyleyin. Ama unutmayın, Atatürk sadece bir isim değil, bir milletin bağımsızlık iradesidir. O irade hangi bahaneyi üretirlerse üretsinler, hangi hukuksuzluğu devreye sokarlarsa soksunlar, başarılı olamayacaklar.
Çünkü bu millet tarih boyunca boyun eğmedi. Bugün de eğmeyecek. Çünkü bu millet Atatürk'ün yolunda asla dönmeyecek. Onun için değerli arkadaşlar Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Onun için Mustafa Kemal'in askeri olmaya devam edeceğiz. Onun için Mustafa Kemal'in askeri olma gururunu taşıyoruz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet. Nasıl başkanım?
Evet, peki. Evet, teşekkür ederim.
Bak buradan geç.
Tüccarlarını bir tek Cumhuriyet Halk Partisi yapıyor.
Olsun biz ki.
Diğer iki yüz yetmiş beş tane subay niye atılmadı?
Ha? Ha?
Diğer subaylar niye atılmadı? iki yüz yetmiş beş tane.
Bak onun sonucuna bakacağız.
Başkanım teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar, başkanım öncelikle Şubat ayı meclisimizin son toplantısının hayırlara vesile
Ha, iyi değil mi?
Arkadaşlar dinleyelim.
olmasını diliyorum.
Lütfen dinleyelim arkadaşlar.